Türkiye'de ticaret. İnsanların kar yapmak amacıyla yaptığı alışveriş faaliyetlerine ticaret deniliyor arkadaşlar. Ticareti ikiye ayırıyoruz. İç ticaret ve dış ticaret şeklinde. İç ticaret ülke içerisinde yapılan ticarettir. Ülke içerisinde yapılan ticarete iç ticaret denir ve iç ticarette en çok karayolu kullanılır. İç ticarette en çok kullanılan yol karayoludur. KPSS bize iç ticaretle ilgili şu tip sorular sorar. Der ki, birinci olarak Türkiye der, iç ticaretin canlı olduğu bir ülkedir. Türkiye'de iç ticaret canlıdır. Neden? Neden Türkiye'de ticaret canlı? Türkiye'de ticaretin canlı olmasının arkadaşlar nedenleri şu. Birincisi, Türkiye'de farklı bölgelerimizde farklı iklim şartları yaşanıyor. Farklı bölgelerde farklı iklim şartlarının yaşanması farklı tarım ürünlerinin yetişmesine neden oluyor. Bu da iç ticareti canlandırıyor. Örneğin Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülüyor. Turunçgil, muz yetişiyor. Biz örneğin İç Anadolu'ya, Karadeniz'e turunçgil ve muz satıyoruz. Karadeniz bölgesinde Karadeniz iklimi görülüyor. Orada çay, fındık yetişiyor. Onlar bize çay, fındık satıyor. İç Anadolu'da karasal iklim görülüyor. Onlar şeker pancarı yetiştiriyor, buğday yetiştiriyor. Onlar bize buğday, şeker pancarı satıyor. Yani farklı yörelerde, farklı bölgelerde, farklı ürün iklimlerin görülmesi, farklı tarım ürünlerinin yetiştirilmesine ve bu da iç ticarette kullanılmasına neden oluyor. Eğer Türkiye'nin tamamında aynı iklim özellikleri görülseydi, Türkiye'de iç ticaret bu kadar canlı olmazdı. Çünkü her yerde aynı tarım ürünü yetişirdi. Bakın arkadaşlar, bunun sorusu aynen şu şekilde gelir. Der ki, aşağıdaki şehir çiftlerinden hangisinde der, tarıma dayalı iç ticaretin en fazla olması ya da en az olması beklenir diye sorularla karşılaşırsınız. Hangi şehirler arasında tarıma dayalı iç ticaret fazladır ya da azdır diye soru geldiğinde şu mantığa göre yapacağız. Eğer arkadaşlar bu şehirlerde farklı iklim özellikleri görülüyorsa tarıma dayalı iç ticaret fazla olur. Farklı iklim özelliklerinin görüldüğü şehirlerde tarıma dayalı iç ticaret fazladır. Aynı iklim özelliği görülen şehirlerde ise tarıma dayalı iç ticaret azdır. Örnek vereyim, Adana ile Ankara arasında tarıma dayalı iç ticaret fazladır. Çünkü Adana'da Akdeniz iklimi görülür, Ankara'da karasal iklim görülür. Ya da Trabzon ile Konya arasında tarıma dayalı iç ticaret fazladır. Birinde karasal iklim, birinde Karadeniz iklimi görülür. Ama Adana ile örneğin Antalya arasında tarıma dayalı iç ticaret azdır. Antalya'ya Adana turunçgil mi satacak, ne satacak? O yüzden ya da Trabzon ile Rize arasında tarıma dayalı iç ticaret azdır. Çünkü aynı iklim gözüküyor. Konya ile Kayseri arasında tarıma dayalı iç ticaret azdır. Aynı iklim, aynı tarım ürünleri yetişiyor. Ama arkadaşlar Konya ile örneğin İzmir arasında tarıma dayalı iç ticaret fazladır. Yani tarıma dayalı iç ticaretin fazla ve az olduğu şehirler sorulduğunda bu mantığa göre yapacağız. Aynı iklim özelliği görülen şehirlerde tarıma dayalı iç ticaret azdır. Farklı iklim özelliği görülen şehirlerde ise fazladır. Türkiye'de iç ticaretin canlı olmasının birinci nedeni bu. Farklı bölgelerimizde farklı iklim özellikleri görülüyor. İkinci nedeni tarım ürünleri farklı zamanlarda olgunlaşıyor. Yani tarım ürünlerinin olgunlaşma sürelerinin farklı olması iç ticareti canlandırıyor. Örneğin tarım ürünleri en erken Akdeniz bölgesinde olgunlaşıyor. Akdeniz bölgesinde bir tarım ürünü olgunlaşınca tüm Türkiye sevkiyatı yapılıyor. Tüm Türkiye'ye satılıyor. Eğer tarım ürünleri hepsi aynı anda olgunlaşsaydı diğer bölgeler Akdeniz bölgesinden tarım ürünü almazdı arkadaşlar. Çünkü kendilerinde de olurdu. Üçüncü neden nüfusun dengesiz dağılması. Türkiye'de nüfus çok dengesiz bir şekilde dağılmıştır. Mesela Türkiye'de arkadaşlar İstanbul'u düşünün, 16 milyon insan var. 16 milyonluk bir tüketici nüfus var. Bu tüketici nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için ne yapılıyor? Diğer bölgelerden İstanbul'a sürekli sevkiyat yapılıyor. Mesela Akdeniz bölgesinde turunçgil yetiştiriliyor, bir tarım ürünü yetişiyor, İstanbul'a gönderiyor. Giresun Ordu'da fındık yetişiyor, İstanbul'a gönderiyor. İç Anadolu'da buğday yetişiyor, İstanbul'a gönderiyor. İstanbul'a sürekli bir sevkiyat yapılıyor. Çünkü nüfusu çok fazla. İstanbul'a günde 1000 kamyon sebze meyve geliyormuş. Günlük 1000 kamyon. İşte arkadaşlar nüfusun bu kadar dengesiz dağılması diğer bölgelerden nüfusu çok olan bölgeye ürün satılmasına neden olur. Bu da iç ticareti canlandırır. Bunun yanında sanayinin dengesiz dağılması da iç ticareti canlandırmıştır. İç ticareti nasıl canlandırıyor sanayinin dengesiz dağılması? Düşünün, Türkiye'deki sanayinin %70'i batıda, Ege ve Marmara'da, %3'ü doğuda, Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da. Böyle olunca fabrikalar batıda olunca üretim batıda yapılıyor. Batıda üretiliyor, doğuya satılıyor. Batıda üretiliyor, doğuya satılıyor. Bu da iç ticareti canlandırıyor. Türkiye'de iç ticaretin canlı olmasının bir diğer nedeni de Arkadaşlar ulaşım imkanlarındaki gelişmeler. Ulaşım imkanlarındaki gelişmeler de iç ticareti canlandırıyor. Bunun yanında teknolojideki gelişmeler. Bu da iç ticareti canlandırır. Mesela arkadaşlar yeni bir ürün çıktığında o ürünü tüm Türkiye aynı anda duyabiliyor ve o ürüne sipariş verebiliyor. İşte teknolojik gelişmeler, reklam tanıtım faaliyetlerinin artması, insanların bir yeni üründen anında haberdar olabilmesi, pazarlama imkanlarının gelişmesi Türkiye'de iç ticareti canlandırıyor. Türkiye'de iç ticaret neden canlıdır derse, şöyle bir toplayacak olursak: 1. Bölgelerimiz arasında farklı iklim özellikleri görülüyor. 2. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süreleri farklılık gösteriyor. 3. Ülkemizde nüfus dengesiz dağılmıştır. 4. Sanayi dengesiz dağılmıştır. 5. Ulaşım imkanları artmıştır. 6. Reklam, tanıtım ve pazarlama imkanları artmıştır. Arkadaşlar iç ticaretin canlı olmasının nedenleri bunlardır. Şimdi bir de dış ticaret var. Dış ticaret arkadaşlar ülkeler arası yapılan ticarettir. Ülkeler arası yapılan ticarete dış ticaret deniliyor. Dış ticarette en çok kullanılan yol deniz yoludur. Dış ticarette en çok deniz yolu kullanılır. Dış ticaret arkadaşlar ihracat ve ithalattan oluşur. İhracat bir ülkenin başka bir ülkeye mal ya da hizmet satmasıdır. Bir ülkeden başka bir ülkeye mal ya da hizmet satılması ihracattır. Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülke 2019 TÜİK verilerine göre Almanya'dır. Türkiye'nin 2019 ihracat oranı 156 milyar dolardır arkadaşlar. İhracatı 156 milyar dolar. İthalat bir ülkenin başka bir ülkeden mal ya da hizmet almasına deniliyor. Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı ülke Rusya. En çok Rusya'dan mal ya da hizmet alıyoruz. Bu ithalatın Rusya'dan çok olmasının en önemli nedenlerinden biri doğal gazdır. Türkiye'nin 2019 ithalat miktarı 183 milyar dolardır arkadaşlar. Şimdi bir ülkenin ithalatı, ihracatı ile ilgili en çok hangi ürünler satıyoruz, hangi ülkelere yapıyoruz, bunları ben birazdan ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. 1970 yılında ihracatın sektörlere göre dağılımı verilmiş burada. Arkadaşlar 1970'lerde Türkiye en çok tarım ürünleri ihraç ederken 2020 yılında en çok ihracat yaptığımız ürünler sanayi ürünleridir. Şimdi gelelim ihracat ve ithalatla ilgili bilmemiz gereken kavramlara.
Arkadaşlar bakın, ithalat, en çok ithalat yaptığımız ülke Rusya. Biliyorsunuz bir ülkeden mal ya da hizmet almaya ithalat diyorduk. En çok ithalat yaptığımız ülke Rusya'dır. İhracat ise bir ülkenin başka bir ülkeye mal ya da hizmet satmasıydı. En çok ihracat yaptığımız ülke Almanya. İthalat ile ihracatın toplamına dış ticaret hacmi denir. Yani dış ticaret hacmi diye bir şey gördüğünüzde ithalat ile ihracatın toplamıdır. Türkiye'nin dış ticaret hacminde en fazla olan ülke Almanya'dır. Yani Türkiye'nin en çok ticaret yaptığı ülke Almanya. Ülkeler grubu sorulursa Avrupa Birliği ülkeleri. Türkiye'nin en çok ticaret yaptığı ülkeler grubu Avrupa Birliği ülkeleridir. Eğer arkadaşlar bir ülkenin ihracatı ithalatından fazla ise o ülkede dış ticaret fazlası vardır. Mesela gelişmiş, özellikle sanayisi gelişmiş ülkelerde ihracat ithalata göre daha fazla olur ve o ülkeler dış ticaret fazlası verir. Mesela Almanya gibi, Japonya gibi ülkeler dış ticaret fazlası veren ülkelerdir. Eğer bir ülkenin ithalatı, yani aldığı ürünler ihracatından fazla ise o ülkede dış ticaret açığı vardır. Mesela Türkiye dış ticaret açığı veren ülkedir. Türkiye'nin ithalatı biraz önce görmüştük 183 milyar dolar, ihracatı 156 milyar dolardır. Yani Türkiye dış ticaret açığı veriyor arkadaşlar. Sınavda burayı sorabilirler. Peki derler, Türkiye dış ticaret açığı veren bir ülke. Dış ticaret açığını kapatmak için ne yapılmalıdır? Türkiye'de dış ticaret açığını kapatmak için ne yapmalı? Arkadaşlar Türkiye dış ticaret açığını kapatmak istiyorsa ya ithalatını azaltacak, ithalat azalacak ya da ihracatını arttıracak. Mantığı bu. Ya dışarıdan daha az ürün alacağız ya da dışarıya daha çok ürün satacağız. Peki ithalat nasıl azalır? Arkadaşlar ithalatı azaltmanın çeşitli yöntemleri vardır. Mesela ithalatı azaltmak için eskiden yasaklar konuluyormuş. Yurt dışından ülkemize mal girmesi engellenmeye çalışılıyormuş yasaklarla. Bu yasaklarla ithalat azaltılabilir mi? Günümüzde bu imkansız gibi bir şey. Çünkü dünya çok küçüldü. Artık insanlar bir cep telefonuyla internet Üzerinden Çin'den alışveriş yapabiliyor. Yasak koyarak ithalatı azaltamazsınız. Ya da arkadaşlar ülkeler ithalatı azaltmak için yüksek gümrük vergisi uyguluyor. Yüksek gümrük vergisi uygulayarak ithal gelen ürünlerin fiyatını arttırıyorlar. Bu da arkadaşlar ülkede üretilen ürünlerin ithal ürünleriyle rekabet etmesini sağlıyor. Yüksek gümrük vergisi uygulanarak da ithalat azaltılabiliyor mu? Yine isteyenler o ithal ürünü beğeniyorsa yine alabiliyor. Yani arkadaşlar yasaklar koyarak, yüksek gümrük vergisi uygulayarak ithalat azaltılmaz. Ya da azaltılsa da çok önemli bir engel oluşturmaz ithalata. İthalatı azaltmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Öncelikle ve öncelikle en önemli şey sanayinizi arttıracaksınız. İthal ettiğiniz ürünlere eşdeğer kaliteli yerli markalar üreteceksiniz. Yani en çok hangi ürünleri satın alıyorsanız o ürünlerin yerli üretimini sağlayacaksınız. Yerli üretim yaparsanız, sanayiyi geliştirirseniz ithalatı azaltabilirsiniz. Mesela dışarıdan en çok hangi ürün alınıyor? Örneğin cep telefonu mu alıyor? Yerli markalar üreteceksiniz. Ama kaliteli, o ithal ürünlerle rekabet edebilecek kaliteli markalar üretmelisiniz ki ithalatı azaltabilirsiniz arkadaşlar. Yani ithalatı azaltmak için kaliteli yerli markalar üretilecek. Ya da ihracatı arttıracaksınız. İhracatı arttırmak için arkadaşlar bir ürün satabilmek için üretim yapmanız lazım. Yani ihracatı arttırmak istiyorsanız dış piyasada rekabet edebilecek kaliteli markalar üreteceksiniz ve ihracatı arttıracaksınız. Yani markalarınız olacak. Başka ülkelerden talep gören markalar üreteceksiniz ki ihracatı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ihracatı arttırmak istiyorsanız yeni pazarlar bulacaksınız. Mesela bir marka ürettiniz. Ama bu markanız Avrupa piyasasında diğer markalarla rekabet edemiyorsa başka pazara gireceksiniz. Yeni pazarlar bularak pazar ağınızı geliştirerek ihracatı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, yani sorularda dış ticaret açığını kapatmak istiyorsanız neler yapılmalıdır diye soru geldiğinde bu mantığa göre yapın. İthalatı azaltılacak şeyleri düşünün, ihracatı arttıracak şeyleri düşünün. Bunları yaparsanız dış ticaret açığını kapatabilirsiniz. Dış ticaret açığını kapatmanın bir yolu daha var. Dış ticaret açığını kapatmak için turizm gelirinizi arttırabilirsiniz. Eğer turizm gelirleriniz artarsa yurt dışından ülkenize döviz girdisi sağlanır. Bu da arkadaşlar dış ticaret açığını kapatmanıza neden olabilir. Mesela İspanya bunu yapabiliyor. Arkadaşlar İspanya dış ticaret açığının çok büyük bir kısmını turizm gelirleriyle kapatmaya çalışıyor arkadaşlar.